Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman diyetisyen Şevval Ayaşan Kılınç. Hashimoto tiroiditiyim. Kendimi çoğu zaman depresif hissediyorum. Daha olumsuz düşünebilme potansiyeline sahibim ve depresyona yatkınım diyorsanız bilin ki yalnız değilsiniz. Hashimoto tiroiditinin depresyonla bir alakasının olduğunu düşünmek birazcık sizi şaşırtsa da evet, yapılan araştırmalar gösteriyor ki hipotiroiditi olan kişilerin sağlıklı kişilere göre depresyon riski yaklaşık üç buçuk kat daha fazla. Eğer kendinizi yalnız hissediyorsanız ve kimse bu konuda size inanmıyorsa, hastalık hastası olduğunuzu söylüyorsa ve belki de biraz daha olumlu ol diyorlarsa aslında mesele bundan ibaret değil. Çok iyi biliyorum. iki bin dört yılında yapılan bir araştırmada T P O antikorlarının yüksek olmasının duygu durum bozukluğuyla ilişkilendirildiği kanıtlandı. Peki biz ne yapacağız? Hashimoto tiroiditiyim diye depresyona mı gireceğiz? Hayır. İşte bu noktada kendi hayatımızın sorumluluğunu eline almak ve Hashimoto tiroiditi semptomlarını düzeltmek için bir an önce yola çıkmalısınız. Peki bu aşamada ne yapılabilir? Öncelikle tiroid hormon seviyelerini idealize etmelisiniz. Beslenme değişiklikleri yaparak serotonin hormonunu arttırıcı, triptofan içeriğini yükseltici besinler ekleyebilirsiniz. Varsa besin eksiklerimiz mutlaka onların giderilmesi gerekmektedir. Doktorunuz önerisiyle ruh halinizi ve stresinizi iyileştirmeye yardımcı takviyelerden yararlanabilirsiniz. Ve son olarak en önemlisi ve belki de en etkilisi, ruh halinizi iyileştirmeye yarayan, size iyi gelen aktiviteler ve hobilerle birlikte sürdürülebilir bir yaşam değişikliği oluşturabilirsiniz. O sebeple pazartesi değil, önümüzdeki ay değil, şimdi başlıyoruz ve kendi hayatımızı düzeltebilecek tek kişi olan kendimiz bunu başarıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve sorularınız varsa yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.